sual. Oruç tutmanın, insan sağlığına zararlı olduğunu söyleyenlerin sözlerinde bir gerçeklik payı var mıdır? Cevap, oruç tutmak, insan sağlığı için zararlı değil, aksine çok faydalıdır. Çünkü Allahü Teala, kullarına, zararlı bir şey emretmez. Zira Peygamber Efendimiz de, oruç tutunuz, sıhhat bulunuz buyurmuştur. Oruç tutmak mide rahatsızlığına sebep olmadığı gibi aksine midenin sıhhati için çok faydalıdır. Bu husus doktorlar tarafından kesin bir şekilde ispat edilmiştir. Yabancı dillerde mütehassıs doktorlar tarafından yazılmış tıp kitaplarında birçok hastalıkların perhiz yapmakla tedavi edilecekleri yahut perhiz yaparak tedavinin kolaylaşacağı bildirilmektedir. Oruç, durmadan çalışan mide ile beraber bütün sindirim sisteminin istirahate sevk edilmesi ve insan vücudunun bir tasfiyeye tabi tutulmasıdır. Böylece, sindirim sistemi dinlendirilmiş olur. İnsanlarda en çok görülen rahatsızlık, sindirim bozukluğudur. Bu hal, şişmanlık, kalp, damar, şeker hastalıklarına ve tansiyon yüksekliğine sebep olmaktadır. Oruç bütün bu hastalıklara karşı koruyuculuk vazifesi yaptığı gibi bir de tedavi vasıtası olmaktadır. Oruç tutan güçlü bir irade kuvveti kazanır. Bu sebeple alkol, uyuşturucu gibi kötü alışkanlıklardan oruç vesilesiyle kurtulanlar çok görülmektedir. Oruç vücuttaki karbonhidrat, protein ve bilhassa yağ depolarının harekete geçirilmesini sağlar. Oruç sayesinde madde süzmekten kurtulan böbrekler, dinlenme ve tamir, yenilenme imkanı bulurlar. Oruç tutma zamanı, kameri aylara göre tayin edildiğinden, her sene, şemsi sene hesabıyla önceki seneye göre 10 ila 11 gün evvel gelir. Bu sebepten, yaklaşık 33 sene içinde her mevsimde oruç tutmak mümkün olmaktadır. Oruç tutmanın güç olduğu yerlerde oruçlarını bozmayanlara daha çok sevap verilir. Mazeretsiz açıkça oruç yiyen bu aya hürmet etmemiş olur. Oruç insan sağlığı için her bakımdan faydalıdır. Zira oruç tutanlarda gündüz kan hacminin, doku suyunun azaldığı ve sonuçta minima, küçük tansiyonun düştüğü, kalbin rahatladığı tetkikler sonucu anlaşılmıştır. Oruç tutan kişinin sinir sistemi de bir rahatlama içindedir. Bir ibadeti yerine getirme mutluluğu gerginlikleri, sıkıntıları azaltır hatta yok eder. 20 Nisan 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü.